Tarihi, kültürü ve sahip olduğu değerleriyle Anadolu'nun yükselen değeri Sivas. Son yıllarda yapılan yatırım ve tanıtım faaliyetleriyle turizmde adından sıkça söz ettiren Sivas, yeni projelerle potansiyelini artırıyor. Altınkale. Şehir kültüründe önemli yeri olan şifalı termal suyuyla her mevsim Sivaslıların uğrak mekanı sıcak Çermik Kaplıcası. Mazisi yeniden canlanıyor, yeni bir soluk kazanıyor. Kaplıca'nın jeolojik yapısından faydalanılarak hazırlanan projeyle Sivas'ın şifalı termal suyu ihtişamlı bir görsel zenginliğe dönüştürüldü. iki bin on dokuz yılında yaklaşık yirmi iki bin metrekare alanda başlatılan çalışmalar ve peyzaj düzenlemeleri Sivas Valiliği himayelerinde belediyemizin katkılarıyla ve İl Özel İdaremizin marifetiyle kısa sürede tamamlandı. Altınkale'nin doğal olarak sararması ve göz alıcı rengine bürünmesi için yıl içinde termal su verilmeye başlandı. Jeotermal su kaynağının içinde bulunan çeşitli mineraller sayesinde sarı tortuların oluşturduğu basamak şeklindeki travertenlerde ve açık hava havuzlarında ziyaretçiler ayaklarını sıcak suya sokup hem şifa bulacak hem de hoşça vakit geçirebilecek. Kamelyaları, sosyal donatıları ve açık alanlarıyla Altınkale, ülkemizin gezip görülmesi gereken mekanlarından ve turizm değerlerinden birisi haline gelecek. Şifalı sularıyla Altınkale, şehrimize ve ülkemize hayırlı olsun.